Aynı takımdalar ha. Aynı takımdalar. Ama başladı hadi.
Çek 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 çek. Bravo bravo bravo. Aferin. Çek. En hızlını, en hızlını veriyorsun. Koş, koş Umut, koş. Umut bas, Umut bas, Umut bas. Bırakma, bırakma, bas, bas. Ee, amacımız burada gençlerimizi sokaktan, kötülükten uzak tutmak. Kayıtlı elli kişi, elli tane sporcumuz var. Kaydı olmayıp da gelen ayrı sporcularımız da var. Ee, üç tane hoca çalışıyoruz burada. Çek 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 çek. Aferin Adem, aferin Asır. Bravo, bravo, bravo.
Daha böyle milli e, takımlarda oynamak için, kendimizi geliştirmek için Harun hocamız tarafından eğitilmeye geliyoruz.